Arkadaşlar bugün ejder meyvesinin tadına bakarız. Çok heyecanlıyım.
Evet, keselim bir bakalım nasılmış. Nasıl kesiyorlardı bunu? Fark eder mi ki? Dış kabuğunu soyacağız değil mi? Oo, görüntüsü çok güzel duruyor. Gör, Duru.
Evet, mavili mavili. Tadı da çok güzeldir. Tadı ekşi mi?
Bilmiyorum ki.
Kabuğundan yiyorum.
Yok canım. Yalama kabuğundan.
Bir de ne?
Şuradan bakalım. Ama çok yumuşak bir dokusu var.
Evet.
Dur bakalım.
Bakın. Hmm. Güzel.
Beğendin mi? Bir de ben bakayım.
Çok sade tadı.
Hmm. Bu ne be? Tatsız tuzsuz bir şey bu Duru.
Evet. Galiba şeker atıp da yiyorlar.
Yok canım. Tadı yok, tuzu yok. Bu ne biçim bir şey böyle? Ben sevmedim. Babam da merak ediyor tadını.
Ben sevdim. Tatsız tuzsuz bir şey ama ben sevdim.
Ben sevmedim. Görüntüsüne bakabilirsiniz şöyle.
Kivinin beyazı.
Bak, kivi ekşi. Bu tatsız tuzsuz bir şey. En azından kivi ekşi diyebiliyorsun.
Görüntüsü, görüntüsü.
Hmm.
Ben bunu yiyeceğim zaman
Hı. Daha yiyecek mi?
babamdan isterim.
Daha yiyecek mi?
Yiyeceğim.
Ah.
Babamdan isterim.
Hı.
Şeker katarmasına yerim.
Hı. Deneyelim mi şekerli?
Şekerle deneyin çok güzel olur.
Bakalım, deneyelim. Almalılar mı sence? Ejder meyvesinin tadına bakmalılar mı?
Evet. Bakmalılar.
Bence hiç gerek yok.
Ben de bakmalılar. Aa! Şuradan denedim, çok güzel.
Dur bakalım, şekere batıracağız. Batır bakalım şekerle nasıl olacak.
Güzel.
Duru, şaka mı yapıyorsun?
Güzel.
Tamam.